Arkadaşlar, bugün sizlerle Bang Bang oynayacağız. Akşam bir tane daha videosu gelecek 9'dan sonra.
Şu an bence Bang Bang oynamayalım. Brawl Stars oynayalım.
Tamam, Brawl Stars'a gireceğiz. Akşam da Bang Bang gelecek. Hesabımız 10.000 kupa, Crow'umuz var. Ama tabii ki de max değil. Çünkü sıkıntı yaşıyorum. Hiç Crow güç puanı çıkmıyor.
Ne konusu?
Ve oyunda bazen arkadaşımın telefonundan atabiliyor. O yüzden beraber oynarken sıkıntı yaşayabiliriz. Ve başlayacağız şimdi arkadaşlar. Başlayalım. Yeni etkinliğimizi açalım.
Bence daha başlamayalım, bir şeyi bir tanıtalım istersen.
Evet. Karakterlerimizden Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, 8-bit, N, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank
Bo, Tick, Jean, Max, Crow.
ve Crow var.
Ve şu karakterlerimiz yok. Penny, Bibi, Bea, Nani, Mortis, Tara, Mr.
Ra, Mr.
P, Sprout, Spike, Leon, Sandy, Gale.
Beast, Supro, Spike, Leon, Dick, Gale. Aslında Gale'im olacaktı. Brawl Pass'te 37'ye geçeceğim de. Arkadaşlar, şöyle bir sıkıntı yaşadım. Brawl Pass etkinleştiremedim. Çünkü hesaba para yatıramam. Babam kızıyor. Ve o yüzden Gale'im olamadı. O yüzden sıkıntı yaşıyorum birazcık.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Biz sadece hesabı tanıtmak için gelmiştik.
Ve bitiriyoruz burada. Akşama Bang Bang videosu gelecek. Hepinize bye.
Hepinize bay bay.
Ve sizi çok seviyoruz.